Onların başına, Arapların başına büyük bir felaket gelecek. Gökyüzünden onlara bir meteor çarpacak. Ve bütün dünya dumanla kaplanacak. Bu 44. surede yazıyor. Açın okuyun. Gerçekleşti mi peygamberden sonra bu duman hadisesi? Hayır. Hatta okuyalım. 44. sure. Bu Arapların başına gelecek çünkü Kur'an'ı terk ettiler ve Kur'an'ın mucizesine muhalefet ettiler. Duman hadisesi olacak. Euzubillahimineşşeytanirracim. O halde göğün esaslı bir duman getireceği günü bekle. Oldu mu peygamberden sonra böyle bir şey? Olmadı daha. İnsanları saracaktır. Bu acı veren bir azaptır. Rabbimiz bu azabı bizim için dindir. Biz imanlılarız. Tanrı'nın antlaşma elçisi. Şimdi yakın zamanda Yüce Allah bir elçi gönderdi. Bu çoğunuz için belki şok edici bir bilgidir ama çoğunuz farkında değilsiniz. İşte biz bunu duyuruyoruz. Yüce Allah matematiksel mucizeyle, Kur'an'ın matematiksel sistemiyle bir elçi gönderdi. Reşat Halife'yi gönderdi. Çoğunuz bunu bilmiyorsunuz maalesef. Bunu lütfen araştırın. Yüce Allah bu zamana bir elçi gönderdi. Ondan faydalanın. Sizi sadece Allah'a, sadece Kur'an'a çağırıyor. Ve elinde bir mucize var. Kur'an'ın matematiksel mucizesi. Reddedilemez, inkar edilemez, taklit edilemez. Muhteşem bir mucize. Kur'an'ın matematiksel mucizesi. Bunu biraz ayrıntılı anlatayım. Çünkü bu duman hadisesiyle çok ilişkili. Bu elçiyi reddettikten sonra Arapların başına gelecek. Kur'an'da 19 mucizesi var. Kur'an 114 sureden oluşuyor. 19 çarpı 6. 10, 113 değil, 115 değil. Yüce Allah sureyi matematiksel olarak kodlamış. Kur'an'da 6346 ayet var. 19'un tam katı. 6, 3, 4, 6 da 19 eder. 2 tane mühür var. Kur'an'da açar açmaz gördüğünüz ilk ayet Besmele'dir. Bismillahirrahmanirrahim. Ve 19 harften oluşmaktadır. 18 değil, 20 değil, 19 harf. Kur'an'ın her tarafında 19 mucizesi var. Ve bu 1400 senedir gizlenmişti ve Yüce Allah matematik, bilgi çağına, bilim çağına bir bilim insanı vasıtasıyla indirdi. Ve sizin hiç beklemediğiniz yerden geldi bu. Sakallı, cübbeli bir yerden gelmedi. Bir bilim insanıyla gönderdi ve onu da elçi olarak görevlendirdi. 19 mucizesini anlatayım, geleceğim. 6666 ayet yok kardeşim. 6346 ayet var.
Evet, Besmele. Bismillahirrahmanirrahim. 4 tane kelimeden oluşuyor. İsim, Allah, Rahman, Rahim. Kendiniz okuyun. Bismillahi, Bismillah, Allah, Rahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim'de 4 tane kelime var. İsim, Kur'an'ın tam 19 yerine yerleştirilmiş. Bakın Bismillahirrahmanirrahim, Yüce Allah Kur'an'ın en önemli cümlesi ve Kur'an'da 114 defa geçer. 19'un 6 katı defa geçer. Bir sure hariç 113 surenin başında var. Ve bir de bir surenin içinde var. Toplam 114'e tamamlanıyor. 19'un katına tamamlanıyor. Ve devam ediyorum. Dikkat edin. İsim kelimesi Kur'an'da tam 19 yere yerleştiriliyor. Besmele'deki 4 tane kelimeden bahsediyorum. Allah kelimesi 2698 defa. 2698 yerde Allah kelimesi var. Ve 19'un 142 katı. Rahman kelimesi. Kur'an'da 57 tane Rahman kelimesi var. Herhangi bir sayıda değil. Olağanüstülüğü görüyor musunuz? Mucizeyi görüyor musunuz? 19'un 3 katı. Rahim kelimesi 114 defa geçiyor. 19'un 6 katı. Bakın bitmiyor. Bitmiyor. Bu kadarla bitmiyor. Çok kompleks. Çok kompleks bir mucize. Kur'an'ı inceleyenler bilir ki Kur'an'da 114 sure var değil mi? 19'un tam katı. Bir de bunun 29 suresinin başında sadece harfler var. Aslında 19 mucizesi buradan çıkıyor. Elif, Lam, Mim. Mesela Bakara suresini açın. İlk ayeti Elif, Lam, Mim 3 tane harf. Ne anlama geliyor? Elif, Lam, Ra. Ne anlama geliyor? Yasin. Ne anlama geliyor? Yasin'i bilirsiniz değil mi? Teyzeler Yasin günü yapar mesela. Ne bileyim Yasin günleri olur. Ölülerin arkasında okunur. Halbuki Yasin suresinde dirilerin arkasında okunur der. Yasin ne anlama geliyor? Bu harfler bunun başında geçtiği için sayıyoruz. Yasin suresi, Yasin suresinin başında Y ve S var. 285 defa Y ve S geçiyor. 19'un tam katı. Bir tane Y veya bir tane S eklenmiş olsaydı bu ifşa olacaktı. Elif, Lam, Mim. 9899 tane Elif, Lam, Mim harfi var Bakara suresinde. 19'un tam katı. 50. surenin başına sadece bir tane harf koymuş Allah. Bir harf. Kaf harfi. Sayıyorsunuz 57 tane kaf harfi var. 19'un 3 katı. Herhangi bir sayıda değil. 42. surenin başında kaf var. Sayıyorsunuz 57 tane kaf. 19'un tam katı.
Peki neden 19? Neden 19? İnsanlar soruyor. Neden 19? 74. surede Yüce Allah neden 19 olduğunu söylüyor. 74. surenin başlığı Müddessir. El Müddessir. Yani gizlenmiş, gizlenmiş sır. Gizlenen anlamına geliyor. Şöyle başlıyor. Ya eyyuhel muddessir. Ey müddessir, ey gizlenmiş sır. Kum feenzir. Ortaya çık ve uyar. Ve rabbeke fekebbir. Rabbini çokça öv. Rabbini yücelt. Ve siyabeke fetahhir. Giysini arındır. Ve rucze fehçur. Yanlış olanı terk et. Ve li rabbike fesbir. Rabbini kararlılıkla an. Sonra devam ediyor. Bu 6. ayetten sonra. 30. ayete geliyoruz. 74-30'a. Diyor ki aleyha tis'ate aşer. Üzerinde 19 var. Muazzam bir şey. Sonra bunun 5 fonksiyonunu sayıyor Yüce Allah. 19 mucizesinin fonksiyonlarını Allah sayıyor. Ben söylemiyorum. Diyor ki fitneten lillezine keferu. 1. İnkarcılar için huzursuzluk olacak. Evet. Sünni arkadaşlara anlatıyoruz. Zebralar gibi kaçıyorlar. Ateistlere anlatıyoruz. Allah yok diyorlar. Kur'an'da bu kadar çelişki var diyorlar. Kur'an Tanrı sözü olamaz. Kur'an mittir. İşte hikayedir, masaldır. Matematiksel olarak dizayn edilmiş diyoruz. Bundan dolayı ama huzursuz oluyor.